Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Kasım ayı aylık burç yorumuna hoş geldiniz.
Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yarım.
Evet, yine aylardan Kasım, sonbaharın e, en güzel aylarından, tablo gibi resimler, çok seviyorum sonbaharı. Sonbahar mevsiminin en güzel aylarından Kasım ayına girmiş bulunuyoruz. Hoş geldin Kasım diyoruz ve bakalım balık burçları Kasım ayını nasıl geçirecekler? Aşk, iş, kariyer, para, aile ve sağlık konularında ne gibi değişimler olacak? Sonbahar resimleri eşliğinde yorumlamaya çalışayım. bir, iki, üç, dört Kasım Venüs God kavuşumu var. Geçmiş bağlarınız aktifleşiyor demek bu da. E, karmalar devrede. Kimsenin ahı kimsede kalmayacak. İlişkiler içinde önemli bir hafta. Kasım'ın ilk haftası. Tanışmalar, karşılaşmalar tesadüf değil. Kozmik planın bir parçası. Üzülseniz de büyük resme odaklanın. Ay geneli e, güven, huzur ve finansal konular e, gündeminde olacak. Ay ortasında gökyüzünde ateş elementi yükselecek. Böylece hayata dair daha derin anlam arayışımız da kendini gösterecek. Kasım ayının sekizinde ise yılın son ay tutulması gerçekleşecek. Ve Ekim ayında başlayan gündemimizle ilgili önemli e, nihayetleri de beraberinde e, getirecek. E, <laughs> tutulmalar ayındayız. Güneş tutulmasının etkileri devam ediyor. Hemen ardından bir ay tutulması gerçekleşiyor. E, ay genelinde tutulmaların etkileri hakim olmaya devam ederken güven, huzur ve finansal konular gündemde olacak dedik. Bir yandan da Mars'ın e, Ekim sonu gerilemeye başlaması, retroya başlamasıyla da e, hareket enerjisinde yavaşlama da başladı. Yılın sonuna kadar Mars retroda olacak ve önümüzdeki iki ay boyunca hamlelerimizi doğru yapmamız gerektiğini bizlere söyleyecek. Kasım ayının ortasından itibaren bir yandan gökyüzünde ateş elementi yükselecek. yirmi iki Kasım'da da e, Güneş Yay burcuna geçiyor. Aslında Kasım ayı karmik hesaplaşmaları içinde barındıran dönüşüm, ölüm ve yeniden doğuşun temsili de diyebiliriz. Bazı şeylerin neden olmaması gerektiğini idrak ettiğimiz bu ay duygusal manada özgürleşenleri yirmi dört Kasım'da gerçekleşecek. Yay burcundaki yeni ayda pozitif anlamda yeni başlangıçlara götürecek.
Şimdi balık burcu için detaylara geçelim. Sevgili balıklar, Kasım ayı ilk haftası e, amaçlarınız, üst eğitim, uzun seyahatler, yurt dışı işlemleri, ortaklı kazançlara dayalı parasal konular, başkaları hakkında fikirleriniz gibi konular gündeminize gelebilir. Özellikle beş ve on Kasım aralığında yer değişimi ve taşınma konularında zorlanma, beklediğiniz haberlerle ilgili gecikmeler, miras ödemeler, ortaklı kazançlarla ilgili zorlanmalar, ikili ilişkilerde eş, ortak, partnerlerle ilgili konularda gerilimlere dikkat edin. Unutmayın, sekiz Kasım ay tutulması sizleri yakın çevre ilişkileri, evrak ve yazışmalar, kısa seyahatler, iletişime dayalı konularda etkileyecek. Mars'ın da retroda olması dördüncü evinizde ev ve aileye dair geçmişten gelen meselelerin çözümü, taşınma ve yer değişimleri, ev ve mal mülk satın alma gibi konuları tekrardan gündeminize taşıyabilir. Şanslı olduğunuz tarihler on dört ila yirmi Kasım sürecinde kendinize engel olan ihtiyaçlardan sıyrılma, üst eğitim ve uzun seyahatler, yurt dışı çalışma, yerleşme ve çalışma fırsatları yakalayabilirsiniz. Ayrıca beklediğiniz yasal süreçlerle ilgili de olumlu sonuçlar gelebilir. Kasım ayının son on günlük sürecinde ise odağınız kariyer ve mesleki konular olacak. Sosyal statünüz, çalışma şartları ve üstlendiğiniz sorumluluklar üzerine şekillenecek. Kasım ayında hayata bakış açınız değişiyor. İnançlar, düşünce kalıplarınız şekil değiştiriyor. Akademik konular, eğitimler, seyahat konularında beklenmedik gelişmelere açık olmanız oldukça önemli. Kontrol dışı gelişmeler hayata daha esnek bakmanızı istiyor. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacaksınız, merak etmeyin. Sevgili balıklar, Kasım ayı genelinde Mars sizin dördüncü evinizde, e, retroda. Bu süreçte evinizde eskimiş veya tamire ihtiyacı olan yerlere el atabilirsiniz. Evin genel yapısını kontrol ettirip ihtiyaç duyulan tamirat ve tesisat işlerini gerçekleştirerek ev ortamınızı yenileyebilirsiniz. Aile içi ilişkilerde ise dikkatli yaklaşmalısınız. Bu dönemde aile bireylerinizle gerginlikler yaşayabilirsiniz Mars retroda olduğu için. E, aile içinde geçmişte yaşanmış konular yüzünden tartışmalar çıkabilir. Zamanında çözülmemiş sorunları bu dönemde çözme şansı yakalayabilirsiniz. Kasım ayının ilk üç haftasında etkin olacak olan Boğa'daki ay tutulması sizin üçüncü evinizde yaşanıyor. Üçüncü ev konularından etki alacaksınız demektir bu. Mental olarak büyük bir değişim yaşayacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Hem kararlarınız hem de Bir karar alma şekliniz olan düşünce yapınız bu dönemde köklü bir değişim yaşayacak. Ayrıca yakın arkadaş ortamınızı da gözden geçirip bu noktada büyük bir değişime giderek arkadaş çevrenizi yeniden inşa edebilirsiniz. Kasım ayının son on gününde Yay burcunun ilk derecelerinde gerçekleşecek olan Venüsyen yeni ay sizlerin de onuncu evinde olacak. Kariyer hayatınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Yeni bir kariyere başlayabilir. Sektör veya kurum değişimi de yapabilirsiniz. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirecek gelişmeler yaşayabilirsiniz otorite figürlerinizle birlikte. Kendinize kariyeriniz için yeni hedefler belirleyip bu konuda üstlerinizden de destek alabilirsiniz. Şimdi tarih tarih gezegen transitlerine bakalım. Sevgili balıklar, sağlık, iş, aşk, para konularında. Bakalım Kasım'da aşk başka mıymış? <laughs> Balıklar için nasıl olacak? Evet, sekiz Kasım'da yılın son ay tutulması Boğa burcunda gerçekleşecek. Planlanmış seyahatleriniz varsa buralarda sorunlar yaşayabilirsiniz. İş kazaları yaşamınız için de e, mümkün görünüyor. Bu yüzden daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor sevgili balıklar. sekiz Kasım'da Güneş ve Merkür Akrep burcunda kavuşum içinde olacak. E, evinizle ilgili problemleriniz varsa arkadaşlarınızla birlikte bu problemleri çözmeye odaklanabilirsiniz. Ailenizle birlikte alacak olduğunuz kararlar sayesinde de kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. on altı Kasım'da Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. İş hayatınızı olumlu şekilde etkileyecek olan güzel ilişkiler kuracaksınız. Patronlarınız varsa ortaya çıkarmış olduğunuz projeler sayesinde iyi bir izlenim bırakacaksınız. Yöneticilerinizden destek göreceğiniz bir dönem olacak. Açık sözlü olmanız gereken projelere de adımlar atabilirsiniz. Sorumluluklarınızı göz önünde bulundurarak hareket etmeye çalışmalısınız. Maddi anlamda zorluk yaşadığınız durumlar varsa sevgili balıklar, bunlara yönelik yeni planlamalar gerçekleştirmek de sizin için daha iyi olacaktır. on yedi Kasım'da Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Uzun vadeli planlar veya işlerle ilgili durumları daha fazla düşünmek zorunda kalabilirsiniz. İşinizde ve kariyerinizde yapacak olduğunuz planlar sayesinde de maddi durumunuzda da iyileşmeler söz konusu olacak. E, sonunu düşünmeden içinizden geldiği gibi hareket etmek farklı deneyimler edinmenize yardımcı olacaktır. İkili ilişkilerde de sınırlarınızı belirlemeli, size karşı davranışları detaylı bir şekilde incelemelisiniz.
on sekiz Kasım tarihinde Merkür-Venüs kavuşumu var. E, kariyerinizde yükselmek için güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Önemli bir sunum ya da görüşmeye dahil olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanları etkileyecek ve bu sayede size desteği bulunacak olan kişilerle de arkadaşlık edeceksiniz. Aile içinde geçmiş olaylar gündeminize gelebilir, kırgınlıklar ortaya çıkabilir. yirmi iki Kasım tarihinde Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor. İlişkisi olanlar ise bu hafta içerisinde heyecan dolu bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Geçmişte yaşamış olduğunuz problemleri ve ilişkileri geride bırakın. Mevcut olan ilişkiye şans vermeyi denemelisiniz. Koruyucu tavrınız karşısındaki kişiyi de e, e, koruyucu tavrınız karşınızdaki kişiyi biraz sıkabilir. E buna da dikkat edin. yirmi dört Kasım'da Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. İş ve sosyal hayatınızda daha fazla ön planda olacaksınız. Yeni bir e, terfi gündeminize gelebilir. Yabancılardan destek gördüğünüz bir dönem olacak. Kendinizi geliştireceğiniz farklı pozisyonlarda yer almaya başlayacaksınız. yirmi dört Kasım'da Jüpiter Balık burcunda, yani sizin burcunuzda e, ileri hareketine başlayacak. Konfor alanından çıkmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. İyimser tavırlarınız sayesinde partnerinizi etkilemeniz oldukça mümkün. Partnerinizin tavırlarını benimseyin, daha fazla eleştirmeyin. İlişkide yeni deneyimlere açık olacağınız bir döneme adım atıyorsunuz sevgili balıklar. Kendinize ve ilişkinize olan güveniniz giderek artmaya başlayacak. Jüpiter yirmi sekiz Ekim'de Balık burcuna döndü. Bir süredir Koç burcunda ve retro durumundaydı. Şimdi bu retro süreci içinde balığa uğrayacak ve bir kez daha. E, burası sizin birinci eviniz. Jüpiter'le bir kez daha ev sahipliği yapacaksınız. Yılın ilk beş ayında, Mayıs ayına kadar olan dönemde Jüpiter balıktaydı, ileri hareketindeydi. Şimdi retrosunda aynı yere dönüş yapıyor. Kendimize ve yaşamımıza dair farkındalığımızı, nasıl biri olduğumuzu, nasıl biri olarak yaşadığımızı, niyetlerimizi, düşüncelerimizi, bakış açılarımızı, yaşam yolumuzu ve yolu nasıl yürüdüğümüzü anlatır bu ev. Jüpiter retrosu da buralarda bir güncelleme getiriyor. Yılın ilk beş aylık döneminde sizi uğraştırmış, yormuş konular şimdi bu retroda şekil alabilir. Geriye dönüp düzelteceğiniz şeyler olabilir. Neyi nasıl yapacağınızı ha, şimdi buldum diyeceğiniz şeyler olabilir.
Bunlar dışında bir şey daha eklemeliyim. Yılın ilk ayları için konuşuyorum. E, o vakitlerde hayatınızda belki önemli bir şey oldu. Belki tam olarak nereye oturtacağınızı bilemediğiniz deneyimler oldu. İncindiğiniz, gücendiğiniz, köklenemediğiniz yerler içinde oldunuz belki de. Ama oralardan önemli tecrübelerle çıktınız. Şimdi tecrübeleri okuma, hayatın mesajını alma ve oraları iyileştirme vakti. Hepsi geçecek. İzi kalmayacak hiçbirinin. Yaşananların içi boşalacak. Geriye sadece hakikat ve mana kalacak. Hayatın bilgisi, hayatın öğretisi kalacak sadece. Sağlıklı, neşeli, keyifli bir Kasım ayı diliyorum ve olumlama ile her zaman olduğu gibi videomu sonlandırmak istiyorum. Önce niyet ederek bilinçaltımızı kodlayalım. Hayatımı bundan sonra dolu dolu geçirmeye niyet ediyorum. Her günümü güzel haberler almaya, mutluluğumun katlanarak artmasına, hayalini kurduğum ne varsa yaşamaya niyet ediyorum ve buna inanıyorum. Şimdi hep birlikte muhteşem bir olumlama enerjisiyle devam edelim. Mutluluğu, huzuru, sevgiyi, aşkı, bolluğu, bereketi, güzel olan her şeyi coşkuyla seçiyorum. Seçimimi inancımla onaylıyorum ve akışta kalıyorum. Evet, kendinizi kalbinizin akışına bırakın. Tüm nimetler gelecek, tüm imkansızlar mümkün olacak. Sadece hissetmek, inanmak ve güvenmekle. Olumlu düşünün, ne istediğinizi konuşun, ne istemediğinizi veya sizi üzen şeyleri değil. Zihinsel konuşmalarınızı değiştirin. Yapabilirsiniz. Bugün ve yarın her gün hayatımın en şanslı günü. İyi şansı, zenginliği ve refahı çekiyorum. Hayatım neşe, mutluluk, bollukla dolu. Şükürler olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Allah'a emanet olun.